Ulan Madımak Oteli'ni yakan zihniyete oy veriyorsun be.
Tamam hadi bırakın başı.
Madımak'ı yakan diyor şeyde. Peki o adamlar nerede şu an? Hepsi AK Parti'de milletvekili şu an.
Bak 20 sene önce ben Kürdüm diyemiyordu bak. Bak şu an Kürdüm diyor bak ben Kürdüm diyor. Ben de Kürdüm diyor.
Kim diyemiyor? Anlatıyor.
He? Bunu Kılıçdaroğlu'na söyle git ha.
Abi.
Teyzem Kürdüm diyor. Ahmet Kaya'yı sürgüne gönderen Kılıçdaroğlu'nun zihniyeti şimdi Kürtleri kalkmış öne atıyor. Kürtlerin sayesinde kazanacak şeyi. Adını sen getir Cumhurbaşkanlığını alır.
Ben de Kürdüm, niye diyemiyorduk?
Ben niye diyemiyordun? Niye
Ya bırak bu işi abi ya.
Propaganda yapmayın.
Ya propaganda alakası yok.
Diyemiyordunuz. Diyemiyordunuz.
Niye diyemiyorduk abi? Niye
Sen Kürtçeyi konuşamıyordun.
Yine konuşuyorum.
Ne? Kürtçeyi mi konuşuyordun sen?
Kim dedi konuşuyor ya?
Kürtçeyi bu mu bana öğretti sanki?
Cumhurbaşkanı adayınız kim abi 14 Mayıs'ta?
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki. Kim olacak ki?
Erdoğan.
Evet.
Neden Erdoğan abi?
Erdoğan bu devletin başına geldiğinde hastane yoktu, hastane.
Sana yok muydu abi?
Yoktu. Var mıydı? Bak ben böbrek nakli olmuş biriyim. Cerrahpaşa Üniversitesi'nde doktorun bıçak parasını babam ödeyemediği için bir ay rehin kaldım.
Hastanede mi rehin kaldın?
Evet.
Kaç yılında?
Bu şey döneminde Kemal Kılıçdaroğlu'nun sigortanın genel müdürü olduğu dönemde. Şimdi sen bana kalkıp diyorsun ki Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı? Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan diyeceğim. Bak ben engelli kadrosunda çalışmışım. 15 senede emekli olmuşum. Bugün 7500 lira emekli maaşım oldu. Beni kimse sallamıyordu ki engelliyim diye bana kimse iş de vermiyordu. Recep Tayyip Erdoğan geldiği dönemde ben hem işim oldu hem de emekli oldum.
Geçinebiliyor muyuz?
Şu an geçiniyorum, bir tane de çocuğum var. Artı bir tane de kendime ait dairem var. Geçiniyorum yani. 7,5 lira maaş alıyorum. Artı çalışıyorum da geçiniyorum. Abi herkesin cebinde 20 milyarlık 30 milyarlık telefon olursa, altında 2-3 trilyonluk araba olursa geçinemez abi.
Demiş ki telefon falan ya 7,5 milyarla kim geçinecek abi, sen bir kere olmuş 8 milyar.
Heh.
Sen boş konuşuyorsun yani.
Nerede kira 8 milyar abi?
Burada şu anda Çerkezköy'de bir ev kiresine kadar sen 7 milyar alıyorsun, geçinebiliyor musun yani?
En baba 5 milyar abi.
Tamam 5 milyar, 7,5 milyarla geçinebiliyor musun?
Sen tepe bölgesinde oturuyorsan ona bir şey... Geçiniyorum abi şu an.
5 milyar kira verip 1,5 milyarla mı geçiniyorsun?
Ben kira vermiyorum.
He. Ya doğruları konuş.
Ama sen tepe bölgesinde oturuyorsan ona bir şey diyemem.
Eski tarihi Kılıçdaroğlu'nun şeyini konuşuyorsun. Şu anki Tayyip Erdoğan ne hale getirmiş, vatandaşın ne durumda olmuş?
Abi çoluk çocuğun var mı?
Var.
Peki bir gün kapını gelip senin terör örgütü PKK çaldığında, bir dakika ya, bir dakika ya, eskiyi karıştırma diyorsun ya bana.
Ya bırak şimdi terör örgütü falan da o eski şeyleri karıştırma. He.
Senin çocuğunu senden habersiz kafana silah dayayıp götürdüğünde, dağa kaldırdığında hesabını kim verecek sana?
Kim verecek?
Sen çocuğunu kimden soracaksın?
Çocuğum geçinmedikten sonra ben geçim derdindeyim, sen gidip terörle bilmem ne bağdaşıyorsun.
Şimdi sen kalkıp bana bunu söyleyemezsin ama. Sen Kılıçdaroğlu diyorsun değil mi?
Tamam sen geçin abi. Ben Kılıçdaroğlu diyorum.
Tamam desen Kılıçdaroğlu. Ben sana dememenden yana bir şey demiyorum.
Ya 7,5 milyarla geçiniyorum diyorsun yani.
Şu an ben geçiniyorum ama abi.
Geçiyorsan bak, bir sürü insanlar geçiniyor. Sadece kendi pencerene bakma.
Ama bak sen tepe bölgesinde oturup
Kendi pencerenden bakma. Genel olarak bak yani.
10 milyar kira veriyorsan o senin lüksün.
Çoğu yerde yani, İstanbul'da da her yerde de yani.
Bak şu an az önce Çerkezköy dedin.
Her yerde yani.
İstanbul'a gittin.
Ya fark etmiyor. 7,5 milyarla kim geçinebiliyor yani çocuğunu falan varsa?
Yani konuşabilir miyim? Babacığım.
Ha, gel.
Bu ülke kalkınacaksa, bu ülke ayağa dikilecekse Bunu da tek bir kişi diker, Recep Tayyip Erdoğan. Bak 20 sene önce ben Kürdüm diyemiyordu bak. Bak şu an Kürdüm diyor. Bak ben Kürdüm diyor. Ben de
Onu sana anlatmıyor,
Kim diyemiyordu abi?
Kürdüm diyor.
bize anlatıyor.
He? Bunu Kılıçdaroğlu'na söyle git ha.
Yapmayın böyle abi.
Teyzem Kürdüm diyor. Ne güzel bir şey söylüyor değil mi? Bunu git Kılıçdaroğlu'na de ki teyzem Kürdüm diyor. Ahmet Kaya'yı sürgüne gönderen Kılıçdaroğlu'nun zihniyeti şimdi Kürtleri kalkmış öne atıyor. Kürtlerin sayesinde kazanacak şeyi. Adını sen getir, Cumhurbaşkanlığını alır. Bir şeyleri alır 14'ünde o Kürtlerin sayesinde.
Herkes yapacağı gideceği yolu bilir. Şimdi ben burada konuşacağım, o kızacak, o kızdırır, ben kızarım.
Kürdüm diyor. Bak gördün mü ne kadar söylüyor. Kürdüm diyor.
Gel teyze buraya gel.
20 sene önce Kürt Kürdüm diyemiyordu. Alevi, Alevi diyemiyordu.
Ben de Kürdüm, niye diyemiyorduk?
Ben niye diyemiyordum? Niye
Ya bırak bu işi abi ya.
Propaganda yapmayın bak.
Ya propaganda bir
Diyemiyordunuz,
siz yapıyorsunuz.
alakası yok.
diyemiyordunuz, diyemiyordun.
Siz yapıyorsunuz.
Niye diyemiyorduk abi?
Sen Kürtçeyi
Niye Tayyip?
Kendiniz yapıyorsunuz.
konuşamıyordun.
Konuşuyorduk, yine konuşuyorum.
Sen şuradan git.
Neyi?
Kim diyor konuşuyorsunuz?
Kürtçeyi mi konuşuyordun sen?
Kim
Abicim sen git.
Konuşuyordum.
dedi konuşuyor ya?
Sen evine git.
Yalan konuşmayın.
Türkçeyi bu mu bana öğretti sanki?
Ulan Madımak otelini yakan zihniyete oy veriyorsun be.
Kim değil? Sizin zihniyetiniz.
Kim yakmış abi?
Ya bırak ya.
Sizin zihniyetiniz Madımak oteli yaktı.
Tamam. Tamam abicim tamam tamam hadi bırakın başı.
Madımağı yakan diyor şey de. Peki o adamlar nerede şu an?
Kendileri yaktılar kendileri.
O adamlar şu an nerede?
Bırak tamam başı.
O adamlar şu an nerede? Hepsi AK Parti'de milletvekili şu an. Sen onu biliyor musun? Vallahi 20 yıldır ülkeyi bitirdiniz. Kalkmış bana hareket yapıyorsun ya.
Birisi konuşmadan birisi din.
Oğlum biz yaşıyoruz siz niye
Abi kimseye bayrağa karşı
Biz kimsin?
propaganda yapıyorsunuz?
Biz propaganda mı yapıyoruz?
şey yok ki.
Siz yapıyorsunuz ha.
Burada, orada bir pazar, bana diyor ben Kürdüm.
Akşama kadar hastalandığında ilaç içiyorsun ya.
Tabii Kürt diyecek ben. Tabii ben Kürdüm diyecek.
İşte o içtiğin ilaç da gavurun ilacı. Hani söylüyorsun gavura.
Tabii ben Kürdüm diyecek.
Hastalanıyorsun da işte gavurun ilacını içiyorsun kardeşim sen akşama kadar. Daha bir tane ağrı kesici yapacak ham madden yok.
Demeyecek ki ben Kürdüm, Kürt.
Ben ilaçta 5 yıl çalıştım.
Kürdüm de Kürt oğlu Kürdüm. Vicdanımla şerefimle Kürdüm.
Ya bak otururlar emekli maaşla geçinemezler. Ancak bana gavura söverler. Ya gavurun ilacını sen akşama da kullanıyorsun. Sen taktığın gözlük gavurdan geliyor camı. Ya ben konuşmak istemem. Cezaevinden çıktığım için etmek istemiyorum fazla.
Abi değişim şart şart. Değişecek. Değişim şart.
Değişecek mi abi?
Değişmesi gerekiyor abi. Değişim şart. Tamam 20 yıldır adam diyor ki ben bunu yaptım, bunu yaptım. Yapmak zorundasın ki. Sen kimin parasıyla yapıyorsun? Benim vergimle senin verginle bunun vergisiyle yapıyor. Kimin vergisiyle yapıyor? Kendi cebinden mi harcıyor bu paraları sanki? Yok. Değişsin bir 5 yılda bu girsin bakalım ne olacak? Yani adam diyor ki yok adam ben bunu yaptım, şunu yaptım. Yok ben de Kürdüm. Diyor ki 20 yıl önce de ben Kürtçe konuşuyordum. Bu her yani şimdi bütün devletler Kürtlere zalim yapıyor.
Yapsat yaptı. Yap işlet yaptı. Devlet yapmadı.
Bu değil ki. Bunlar da yaptı.
Zengin zengin.
Bunlar yanaştığın zaman kardeşim diyor sana. Uzaklaştığın zaman terörist diyor sana. O zaman 20 milyon insan Kürt insan terörist mi hepsi herkes? Yani terör mü oluyor o zaman biz? İşte adamın zihniyeti bu, ne yapacak?
Ya zihniyet bozuk, zihniyet.
Ha? Zihniyet bozuk yani, ne yapacaksın sen abi?
Başka alternatif yok yani.
Hani adam o zaman Hüdapar da terör örgütüdür.
Ama onun yerinde ben utanıyorum.
Niye Hüdapar'a yaklaşıyor o zaman?
Ne yüzle utanmadan bile
Ya Hüdapar'la beraber oldu.
He? He?
Hüdapar ne iş yapıyor?
Hüdapar ne?
utanmadan çıkıp
Hizbullah'ın kolu
Hizbullah'ın
ben yine de
değil mi?
Hizbullah'ın koludur Hüdapar.
adayım diyor. Onda ne yüz var ki?
Ya kardeşim
Onlar terörist değil mi?
Tayyip ne yüzle
bizim Kürtlerde akıl olsa var ya ırkına seven oy vermezler.
Tayyip ne yüzle yani çıkıp ben adayım diyor utanmadan, hep yalan konuşuyor. İşi gücü yalan. Vere Türkiye bitirdi yedi. Damat bir tarafta bitirdi. Bir de utanmadan çıkıp ben adayım diyor.
Yani ben ona yanıyorum.
Ben de ev istiyorum. Hadi dur bakar mısın? Çene yapmayın, boş çene yapmayalım. Ben de ev istiyorum. Bu evlerin düşmesini istiyorum. Evler çok yükseldi. Fiyatlar yükseldi, düşmesini istiyorum bu evlerin. 300'e düşsün, 500 milyara düşsün. Ne böyle yükseldi bunlar ya arkadaşım ya, ev alamıyoruz biz. Dışarıda kaldık. Aram değil mi o? Aram, o da aram, beni faiz alıyorlar işte. Diyorlar ya faiz para almak. Aram dediler bana. O da aram. Evin fiyatlarını yükseltti, yükseltti bunlar. O da aram. Evin değeri kaç para? 200 milyar para. 300 milyardı.
Cumhurbaşkanı adayınız kim 14 Mayıs'ta abi?
Lamba.
Kim abi?
Lamba ya işte.
Lamba mı?
Evet.
O kim abi?
Şey işte konuşuyor ya çok.
Recep Tayyip Erdoğan mı?
Evet, Allah razı olsun, ondan bize para veriyor. Allah'ın başımızı eksik etmesin. Bak depremlere yardım etti adam. Kim edecek yardım ona başka? Kimse etmiyor yardım. Herkes cebine uzanmıyor. Bir sanatçılar etti işte ona yardım. Sibel Can, Seda Sayanlar etti. Onları yukarı kaldırdılar. Yani gücümüz yetmiyor. Bak ben dışarıda yatıyorum. Çadırdayım ben de şu an.
Çadırda mısın?
Ev çadırdayım. Gel gör istersen nerede yaşadığım yeri gör. Gör. Pisliğin içindeyim. Ev istiyorum, evin düşmesini istiyorum ben. Böyle düşsün yani, ev alalım bize. Ne böyle böyle yükselttiler, yükselttiler böyle be kardeşim. Pahalı, her şey pahalı olmuş. Bir peynir bir insan alamıyor evine yani. Şu an ben çöpten yiyorum ekmek. Fırçaya bakıp bulduğum zaman fırçanın önünde alıyorum ekmek yiyorum. İster inan ister inanma. Yalan söylersem ha, kurban bayramına çıkmayayım. Paramparça olayım. Kendi üstüme şeyime diyorum ben. Kendi şeyime diyorum. 43 yaşındayım ben de. İki tane kızanım var. Eşim beni bırakıp gitti açlıktan. Sen beni bakamıyorsun dedi. Kadın aldı anasına gitti. 3 aydan beri gelmiyor. Tabii işte ayrılacağız yani. Sana iki tane kızanın kanında nerede gitti o kızanlarda? Çocuklar yanındayım şu an.
Çalışıyor musunuz abi?
Geçinemiyorum. Bak çocuklar da orada şu an. He?
Çalışıyor musunuz?
Çalışmıyorum kalpten. 1,5 milyon para alıyorum her ay.
Devletten mi abi?
Devletten alıyorum. Yalan söyleyemem.
Ama geçinemiyorsun.
Geçinemiyorum. Romanım kendisi. Rusyetin romanım ben kendim. Romanım.
Cumhurbaşkanı adayınız Erdoğan.
Evet. Ona Allah razı olsun. Bir kötü beni maaşa bağladı. İyi kötü alıyorum 1,5 milyon. Para yüz ama yetmiyor. Bir peynir bak inanır mısın bak.
1,5 milyar çok abi.
Evime peynir bile alamıyorum. O 1,5 milyar alan peynir bile alamıyorum. Alamıyorum yani. Dolap bomboş. Bana Türkiye görsün beni. Yalanım yok ortaya. Yalan, çünkü yalan söylersem şey olayım yani. Hiç yalan söylemiyorum.
Teşekkürler abi. Sağ olun.
Tamam. Ev istiyorsan güzel bize ev versin, evin düşmesini istiyorum. Bu evler yükselmesin. Düşürsünler, ev alalım kendimize. Yazık günah.
İnşallah.
Bütün mahalleye yazık günah, tek bana değil. Bütün Türkiye'ye yazık günah. Yükseltti yükseldi evler be kardeşim. 200 milyon evi yaptılar. Milyarlık haram para yiyorlar yani. Bu para haram para. Ben bunu kabul etmiyorum. Bunu her Türkiye görsün. Allah razı olsun. Bu kadar söyledim.
Teşekkürler.
Ev istiyorum.
Teşekkürler.
Başka bir şey istemiyorum.
Soralım efendim. Cumhurbaşkanı adayınız kim abi? Soralım abi.
Ev istiyorum ben almak.
Cumhurbaşkanı adayınız kim abi? 14 Mayıs'ta.
Yükseldi yükseldi.
Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Evet.
Neden Kılıçdaroğlu abi?
Neden olsun? Türkiye'nin hali ortada zaten. Çaldılar, çırptılar. Daha ne olsun? Asgari ücret 8500 lira. Geçinebiliyor mu insanlar? Hayır.
Kılıçdaroğlu diyorsun.
Evet.
Siz abi?
Ben de aynı Kılıçdaroğlu.
Aynı Kemal Kılıçdaroğlu.
Hayır, başka çare yok yani.
Bak seni çağırıyor.
Ne yapabilirsin yani?
Gel abi.
Söylüyor adam. Gel. Hadi yürü.
Millet milleti dinlemesin, milleti millete.
Şimdi insanlar diyor ki bak mesela
Kapat kardeşim.